Refik, sen mi geldin canım?
Benim ben Mualla. Nazlı yok mu?
Yok, İffetler'de kalacakmış akşam.
Hadi ya. Ben de birlikte güzel bir akşam geçiririz dedim ama. Neyse. Sen nasılsın evimin direği?
Aa, ben iyiyim de sen iyi misin? Ay normalde İffetler'de kalacakmış dediğim zaman kıyametleri kopartırdı.
Ne varmış halimde canım? Biraz neşeliyim. Hem neşeli olmak suç mu?
Bana bak Refik, sende bir şey var. Ne var söyle bakayım bana.
Mualla, kızımızın hastalığı geçecek ve yıllardır üstüne taşıdığı bu illetten kurtulacak. Daha ne olsun?
Allah Allah. E tabii kurtulacak. Ya bana bak. Sen, sen benden bir şey saklıyorsun. Bir şey mi saklıyorsun benden?
Mualla, bugün bütün gün düşündüm. Hani sen pozitif olmak lazım, pozitif düşünmek lazım diyorsun ya. Vallahi haklısın. İyiyi düşün, iyiyi çağır. Hı? Hadi kap salatayı. Hadi.
Allah Allah. Ay, tövbe tövbe. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Üşüteceksin burada.
Teşekkür ederim. Hiç üşümedim aslında biliyor musun? Ben galiba biraz fazla içtim. <laughs>
İçkiye alışık değilsin sanırım.
Ya şey, aslında gerçek söylemek gerekirse ben hayatımda ilk defa bu gece içtim. <laughs> Ya sadece o değil. İlk defa tanımadığım bir adamla alışverişe çıktım. Böyle bir elbise giydim. İlk defa böyle bir dünyanın içine adım attım. Ama biliyor musun? Hayatımda ilk defa yaşadığımı hissediyorum. Ya kusura bakma, çenem düştü değil mi?
Yok, mühim değil. Bu akşam her şeyi yapmakta serbestsin.
Aa, şarkıyı duyuyor musun? Ben bu şarkıyı çok seviyorum ya. <laughs> Hatta internetten sözlerini çıkarıp ezberledim bile. <laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Elveda sarı saçlı aşığım, beni üç gündür seven. Dünyadaki en kısa zevkler her zaman en büyük aşklardır. Dans edelim mi?
Dans? Ya ben dans etmeyi beceremem ki.
Ben de.
Mutlu musun?
Evet. Mutluluk bir kibrit alevi kadardır demiş şair. Ama olsun. Bana bu kadarcığı da yeter.
Okumuş yazmış bir kıza benziyorsun. Nasıl börekçi oldun?
Aslında resim öğretmeniyim. Ama atamam çıkmayınca ben de sokaklarda börek satmaya başladım. Soru sırası bende. Kimdi o adamlar? Neden saldırdılar sana?
Düşmanlarım. Benden kurtulmak istiyorlardı.
Ee, az kalsın öldüreceklerdi ama seni.
Sen kurtarmasaydın evet.
Ya nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Yani hiç mi ölmekten korkmuyorsun?
Korkuyorum tabii. Ama ölmek ne nefessiz kalmaktır, ne de yaşamak nefes almak. Yaşamak, sevilmeyi hak eden birine yaşamını harcamaktır.
Var mı öyle biri?
Var. Ben annem ve kardeşim için yaşıyorum. Yani sadece onlar için korkuyorum. Kendim için değil.
Allah'ım kalbim yerinden çıkacak sanki. Onun yanında kriz geçirmeme izin verme Allah'ım lütfen. Beni hep böyle hatırlasın. Hasta olduğumu bilmesin.
Aşk dedikleri bu mu? Ne oldu sana Fırat? Ben aşık olamam, evlenemem diyen sen değil miydin?
Topla kendini Nazlı. Tamam, sen aşık oldun belki ama o sana olmadı.
Yok yok hayır. Aşık değilsin sen. Hem böyle güzel okumuş yazmış bir kız seni neden sevsin ki?
Belli ki zengin biri. Senin gibi börek satan zavallı bir kızı sevmez böyleleri.
Peki niye koştun kızın peşinden? Hayatını kurtardığı için teşekkür etmeye mi sadece? Hadi gel. Seni hayatının en güzel tablosunu izlemeye götüreyim.
Peki.
Hadi.
Söylediğin kadar varmış. Burası gün doğumunu izlemek için mükemmel bir yer.
Beğenmene sevindim.
Bundan böyle ömrümün sonuna kadar seninle yaşamak, evlenmek, çocuklarımızı kucağıma almak ve öyle ölmek isterdim. Ama bu imkansız. Belki de birkaç aya kadar ölecek bir insanı sevmeni isteyemem senden.
Su testisi su yolunda kırılacak Fırat, biliyorsun. Eninde sonunda düşmanların canını alacaklar. Ona bu kötülüğü yapma. Bazen hoşça kal demen gereken zamanlar vardır.
Ben çok acıktım. Ee, buralardan bir şeyler bulabilir miyiz yiyecek?
Ne istersen.
Ee, bilmem, bir tost veya simit olabilir.
Tabii.
Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları.
yüz on iki merkez altmış bir yetmiş.
altmış bir yetmiş yüz on iki merkez dinlemede.
yirmi dört yaşında bayan bir hastamız var. Şu an kardiyak arrest durumunda. Acilen en yakın yoğun bakım ünitesine hazırlanmasını talep ediyorum. Tamam.
Anlaşıldı altmış bir yetmiş. İstinye Devlet Hastanesi'ne yönlendirmeniz yapılacak. Tamam.
Ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi? Beni yaktırırsın.
Odanda ocağın üstüne korsun. İçinde bir kavanozun. Kavanoz camdan olsun. Şeffaf. Beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için.
Hasta X. Hastanın ölümü sıfır altı elli beş. Cenazeyi morga hazırlayın.